Bekir Hazar, Joe'nun basuru. ABD Başkanı Joe Biden malumunuz Türkiye'deki seçimlerde Erdoğan'ı indirmek için muhalefete büyük destek vereceklerini açıklamıştı. Joe böyle diyorsa mutlaka sözünü tutmuştur. Çünkü Erdoğan'lı bir Türkiye'yi asla istemiyor. Benim merak ettiğim Joe sözünü nasıl tuttu? Bizim muhalefete nasıl bir destek verdi? Joe bu konuda ser veriyor, sır vermiyor. Neyse biz dönelim Türkiye gündemine. Dağdaki ormanlık araziye defi hacet yapmaya bile giderken Amerikalı generallerden izin alan terörist PKK'nın kullanışlı elemanları ve liderleri koro halinde Millet İttifakı'na oy istiyor. ABD'nin komutasındaki terörist liderler tıpkı Joe Biden gibi Erdoğan'ı indireceğiz, CHP'ye oy verin, yoksa Erdoğan bizi bitirir diye açık açık çığlık atıyor. Amerika bunları konuşun demese gıkları çıkmaz. Çok ilginçtir, Amerika'nın terör ordusu PKK'nın siyasi kanadı HDP de cezaevleri boşalacak diyor. CHP ile mutabakat bile yaptıklarını aleni söylüyorlar. Amerika'nın Türkiye yargısına, emniyetine, ordusuna sızdırdığı ve CIA tarafından Pensilvanya'da koruduğu elemanları FETÖ'cüler de açık açık tıpkı ABD Başkanı Joe gibi muhalefete destek veriyor. Onlar da CIA'den izin almadan helaya gidemeyenler grubundan. Bu arada muhalefette KHK'ları geri getireceği sözü veriyor. Yani polisten, yargıdan, ordudan atılan ne kadar Amerikan elemanı FETÖ'cü varsa görevlerine iade edileceği anlamına geliyor bu. Joe ve onun CIA'yi çok mutludur tabii. Gerçi ilk turda perişan oldu Joe. PKK, FETÖ ve elindeki tüm unsurlarla kendini yırttı ama Erdoğan'ın birinci olduğunu görünce sıkıntıdan basuru azmıştır eminim. Joe, ulusalcı Trump'a karşı küreselci demokratların oyuyla başkan oldu. O küreselcilerin gazeteleri de son transferlerle epey umutlandı. İngiliz Reuters ve Amerikan Bloomberg, Ümit Özdağ'ın Kemal Bey saflarına katılmasıyla birlikte acayip umutlandı. Bu anlaşmayla dizginlenemez güç Erdoğan'la aradaki fark kapatılabilir diyerek sevinç gözyaşları döküyorlar. BBC'de Ümit Özdağ'ın Kılıçdaroğlu'na destek vermesinin ana muhalefet açısından dengeleyici bir unsur oluşturduğunu yazdı. Bir hurra çekmediği kaldı. Sevinecek tabii. Yoksa Erdoğan seçilirse Afrika ile kurulan askeri, ekonomik ve diplomatik bağların güçleneceği, Kılıçdaroğlu'nun kazanması durumundaysa Türkiye'nin batıya daha yakın bir konuma geçebileceği ve Afrika ile ilişkilerin zayıflayabileceği müjdesini veriyor. Guardiansa Erdoğan kazanırsa Türkiye'de demokrasi kaybeder diyerek feryat ediyor. Sandıktan Kemal Bey çıkarsa demokrasi olacakmış. Adamlardaki demokrasi kafasına bak. Daily Express'te de mevsimsel milliyetçiler Kılıçdaroğlu'nun yanında tanımlaması yapılmış. Sevinçle ve gururla. İlginç bir tanımlama. Neyse biz biraz içeriye dönelim. Bir video var, izlemişsinizdir. Kemal Bey ile el sıkışan milliyetçi Ümit Özdağ yolda HDP'li ile karşılaşıyor. Siz katile benzemiyorsunuz ama HDP içinde o kadar çok katil var ki Mehmetçiğimizin, polisimizin katili diyor. HDP'li kız da devlet katil diyor. Şimdi bu ikisinin bile yan yana gelmesi matematiğin kosinüsünü dahi çatlattı.
Acaba hangi güç bunları bile omuz omuza aynı adayın etrafında buluşturdu anlayamıyorum. Kim bu güç sahibi? Joe, Türkiye'deki Amerikan kanalı, FETÖ'cüler, HDP oylarıyla bu işin bitmeyeceğini ilk turda gördü. Hatta şamar yedi. Gözünde şimşekler çaktı. Milliyetçi oyunda lazım olduğunu anladı. Acaba bu eksiklik konusunda nasıl bir destek verdi bilemiyorum. HDP'de sahaya iniyormuş artık Kemal Bey için. Onlar Kandil'e, Kandil'de Joe'ya sorduğu için haber gelene kadar geç kaldılar. Her şeyi Joe'ya soran HDP'de katiller olduğunu söyleyen Ümit Bay da aynı onlar gibi Kemal Bey için sahaya indi. Normal. Bakan olacakmış. Birkaç gün sonra baharlar bitiyor bitiyor. Yaz ayları geliyor. Havalar sıcak olacak. Joe Cumhur İttifakı'nın nasılsa kazandık diyerek rehavete girip pazar evde yatması için kiliseye gidip dua edecek mutlaka. Peki biz ne yapacağız? Türkiye'deki muhalefete yardım eden Joe'nun basurunu bir kez daha mı azdıracağız? Yoksa basuruna merhem mi olacağız? Karar sizin. Bekir Hazar.
Mehmet Şeker. Seçebilirsen seç. Bu ülkede tuhaf seçimler yapıldı vaktiyle. Şeytanın aklına gelmeyen bazı uyanıkların aklına geldi ve uygulandı. Açık oy, gizli tasnif diye bir yöntem icat ettiler. Böyle söyleyince bir genç itiraz etti. Olur mu öyle şey? Yanlışlık olmadı. Yanlışlık vardı elbette. Fakat verdiğim bilgide değil, o tarihte yapılan uygulamada. Vatandaşlar sandık başına gittiğinde eline mührü ve pusulayı verdiler. Herkesin gözü önünde mührü basmasını istediler. Sandık görevlilerinin, parti yetkililerinin, polislerin, jandarmaların ve zıpkın bakışlı diğer yetkililerin gözü önünde. O kadar yönlendirici, baskıcı gözlerin önünde muhalefetteki partiye oy vermek cesaret isterdi. Millet cesaretini gösterdi ama sayım olması gerektiği gibi yapılmadı. İktidarın adamları ve resmi görevliler sandığı alıp bir odaya gittiler. Kapıyı kapattıktan sonra sayım yaptılar. Olması gereken tam tersiydi halbuki. Oy kullanan vatandaşlar tercihini gönlüne göre yapacak ve mührü istediği partinin adı altına kimseye göstermeden basacaktı. Sonra da sayım herkesin gözü önünde yapılacaktı. Fakat bu muhteşem yöntem açık oy gizli tasnif adını taşıyordu. O yüzden oyların sayımı gizli oldu. 465 milletvekilinin 397'sini CHP aldı. Sayımı yapanlar lütfettiler ve 61 sandalyeyi Demokrat Parti'ye, 7 tanesini ise bağımsızlar kazandı. CHP'nin oy oranı %85,4 oldu. Bu kadarına müsaade etmişlerdi. Kendilerince haklı sebepleri olsa gerek. Ellerinde tuttukları iktidarı muhalefete teslim edemezlerdi. Seçimde olması gerekenleri tek tek sayıp kendilerini savunmaları ne kadar ibretliktir. Sandık var mı? Var. Milletin önüne geldi mi? Geldi. Seçmenlere mühür verildi mi? Verildi. Seçime giren partiler o pusulada yer aldı mı? Aldı. Vatandaş hür iradesiyle mührü pusulaya bastı mı? Bastı. Verilen oylar sayıldı mı? Sayıldı. Sonuçlar yazıldı mı? Yazıldı. Alaniyet var mı? Var. Gizlilik var mı? Var.
Bir seçimde gereken ne kadar şart varsa hepsini saydık. Noksan yok. Sandık, seçmen, pusula, mühür, açıklık, gizlilik, sayım. Oy kullanma gizli olacağına açık olmuş. Sayım açık yapılacağına gizli olmuş. O kadarlık kusur kadı kızında da bulunur. Karşımdaki delikanlının ağzı açık kalmıştı. İnanmakta zorlandı. Araştıracağım dedim. Araştır dedim. Google amcasına sormuştur herhalde. Seçim tarihinin 21 Temmuz 1946 olduğunu görmüş. Şaibeli seçimin nasıl yapıldığını öğrenip ikna olmuştur. O günlerden bugünlere geldik. Barış abimiz bugünleri görseydi. Barış Manço 2023 yılında 80 yaşında olacaktı. Bir hayali vardı. Cumhuriyet'in 100. yılında sahneye çıkmak ve bu yıl için çok evvelden hazırladığı eserini çalmak. Senfoni orkestrasıyla beraber. İsteği buydu. Belki elimde baston olur, belki Doğukan'ın koluna girerek çıkarım sahneye. Sözü hiç unutulmaz. 2023 isimli albümünü çıkardığında sene 1975'ti. Yaklaşık yarım asır öncesinden 100. yıl için bir eser besteliyor, adı 2023 ve albüm de aynı adı taşımakta. O tarihte kendisi 30'lu yaşların başında, albümde yer alan Kayaların Oğlu ve 2023 ikilisi Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılına yazılmış senfonik bir eser. Kayaların Oğlu eserinin sözleri çok anlamlı, hatırlamakta fayda var. 1923'ün ılık bir Ekim sabahında kayaların toprağa dikine saplandığı yerde doğdum. Toprak anayla Kaya babanın oğluyum ben. Toprak anam sevgi dolu, bereket dolu. Toprak anam sessiz ama toprak anam dopdolu. Toprak anam, toprak anam Anadolu. Babamsa sağ solu belli olmaz. Bir gürledi mi yer yerinden oynar. Göğsünde çatırdamalar olurmuş. Onun için derdi, onun için sayısız irili ufaklı kaya parçaları vardır bu topraklarda. Ve sen benim oğlum ve sen kayaların oğlu. Bu taşı toprağı bir arada tutacaksın. Kolay değil kayaların oğlu olmak. Kuzeyden esen rüzgara, güneyden gelen kavurucu sıcağa karşı koruyacaksın onları. Kolay değil, kolay değil kayaların oğlu olmak. Cumhuriyetimizin 100. yılı için bestelediği eserin sözleri hakkında yazıp çizenlerin çoğunluğu aynı fikirde. Bir hamleden, bütünleşmeden bahsediyor Barış Manço. Doğudan esen rüzgarlardan ve asırlık çınarlardan. Bunları geç fark etmekten de yakınıyor. Görmeyene, henüz fark etmeyene de kapalı bir sitem sayılır. 2023'ün ılık bir Ekim sabahında bacaklarımda hafif bir uyuşmayla uyandım ve sanki 100 yıllık ulu bir çınar gibi kök salmaya başladım o sabah. Ve ilk kez sağımda solumda asırlardır durmakta olan diğer çınarları fark ettim. Doğudan hafif bir seher yeli yükseldi ve asırlar, çınarlar beni de aralarına aldılar.
Ve 2023'ün ılık bir Ekim sabahında yeni bir kayaların oğlunun doğuşunu beraberce seyre koyulduk. Bu eserleri yazıp bestelemeye Cumhuriyetimizin 50. yılında başladığını tahmin ediyorum. Sözü ve müziğiyle yaklaşık 2 yıl uğraştığı anlamına geliyor. Büyük sanatçının ileri görüşlüğü üzerine herhangi bir söz söylemesek daha iyi. Görünen köyün kılavuza ihtiyacı yok. Yarından sonra pazar günü sandıktaki görevimizi bitirip evimize döndüğümüzde gözümüz ekranda olacak. Sonuçlar açıklanmaya başlayınca yine Barış Manço'yu hatırlayacağız. Ya Barış Manço rahmetli ne yazık ki bugünleri göremedi diyeceğiz yahut iyi ki bugünleri göremedi diyeceğiz. Hangi sözü tercih edersiniz? Mehmet Şeker.